Merhaba arkadaşlar. Pattern leader ya da işte kendimize e, kalıp nasıl çıkartırız, bir örgü kalıbı nasıl çıkar dersek biz deneme parçası örüyoruz öncelikle. Bu genelde yirmi beşe yirmi beş santimetre iğneyi işler durumu alıp altmış ve seksen sıra yapıyoruz. Bunu mutlaka kitaplarınızda da göreceksinizdir. Bakayım var mı burada elimin altında. Ya da yoksa da bir şekilde yine gösteririm. Ee, ya da eğer ki pattern leader kullanmıyorsanız, kendiniz e, kalıbı elde çıkartıyorsanız şöyle bir şey yapıyorum. Kendi yaptığımı söyleyeyim. on santimetrede şöyle çevireyim. Diyeyim ki ben on santimetrede kaç ilmek var? Normalde toplu iğneyle bunu yapıyorum. Bir işaret alıyorum. Bir tarafı evet görünüyormuş. on santimetreye gelip evet burayı da işaret alıyorum. Böyle yaptıktan sonra dönüyorum, bunu sayıyorum. Diyorum ki on santimetrede, yani şöyle gördüğümüz zaman benim kaç tane kaç tane ilmek var bunun içinde. Yani tek tek posteki sayar gibi sayıyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz tane ilmek varmış. Bunu not alıyorum. on santimetrede, on santimetrede otuz ilmek diyorum. Bakın bu hesabı da öğrenirseniz size yarar. Elde örmeyi bildiğim için bunu biliyorum. Onu da söyleyeyim. Diyorum ki sonra tekrar bir on santimetrede kaç tane sıra olacak diye düşünüyorum. Şöyle işaret alıyorum. Diyorum ki şimdi buradaki ilmekleri sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi tane. kırk yedi sırada on santimetrede olan ölçüm kırk yedi sıra diye not alıyorum. Bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Mutlaka sizin için de önemlidir. İş, bilen biliyordur. Şimdi diyelim ben bir kazak yapmaya kalksam önce arkadan başlıyorum. Değil mi? Önce bir arkayı oturtuyorum.
Modelistim arkadaşlar. Ben yani bu hesapları da modelistlikten değil ama kalıba hakim olduğum için size öğretebilirim. Ee, belime kadar olan mesafeyi bir alıyorum. Diyelim ki elli beş santimetre. Benim on santimetrede kırk yedi sıra ise elli beş santimetrede kaç sırada bitirmiş olmam lazım? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bir hesap makinesi alayım geleyim ben. E, telefonumda maalesef şey var, söyleyeyim. Video çekiyorum ama en azından hesabı size anlatabilirim. Kalıplarımın arasında eğer bulursam hesap makinamı, neyse burada değil herhalde. Elde de anlatabilirim. Siz sadece işlemin nasıl gitmesi gerektiğini bilin. Ee, kırk yedi ile elli beşi çarpıyorum. Bu benim yakamda bitmesi gereken yer arkadaşlar. Yani elli beş santimetrelik bir kazakta lastik dahil olmak üzere olması gereken bir pay. Ee, omuzdan omuza aldığım bir ölçü var. Bir de yan genişliklerde kullandığım bir ölçü var benim. Eğer e, standart bir kazak yapıyor iseniz e, göğüs bolluğu artı altı santimetre diyoruz. Yani göğsünüz seksen sekiz ise artı altı veriyoruz. Bu da doksan dörde denk geliyor. doksan dördü ikiye bölüyorum. E, kırk yedi santimetre benim arka koltuktan arka koltuğa kadar olması gereken mesafem. Ama omuzdan omuza da bir mesafem var ve arka yakada kullanmam gereken mesafe var. Bunları hep bu ilmek hesabıyla yapıyorum arkadaşlar. Koltuk düşüklüğünü onun için e, e, kazağım ukalalık olarak anlamayın ama hani üstüme cuk diyor, sanki ben biçilmiş kaftan gibi oturdu. Geliyorum, diyorum ki evet benim bir yan yüksekliğim var, belime kadar olan bir mesafe var, belimden sonra açmam gereken bir mesafe var. Ama hepsini şu aldığım şu ilmek hesabıyla yapıyorum arkadaşlar. Ha, şimdi onu yapmıyorum. Şimdi leader kullanıyorum. Leader'da da kırk ilmek çıkartıyorum. Diyelim ki kırk buradaydı. Affedersiniz. kırk da burada. kırk ilmek de burada diyelim. Öncelikle bir cetvelimi çıkartıyorum. Diyorum ki kırktan kırka kaç santimetre? Ha, on dört. Diyorum ki kırk ilmekte on dört on beşe denk geliyor. Bakın şurada kırk, yüz kırka bilmem kaç sayısı var. Ben bunu yıkamışım. yüz kırkta evet diyorum benim on beş numaralı e, cetveli almam lazım. Ki buradaki Ölçü sayısına denk gelsin. Bir de e, altmış santimetrede altmış sırada kaç metre ördüğümü hesaplıyorum. Diyelim ki burası altmış sıra idi. Şunun ikisinin arası altmış sıra. Geliyorum bu tarafa, diyorum ki he, on iki buçuk santimetre. Hemen bir yayın daha yapayım. Şimdi Leader'da niye zorlanmadığımı anlatacağım.